Sevgili seyirciler, Anadolu'yu artık mekan seçtik. 10 gündür Kars, Ardahan, Iğdır, Erzurum platosunda, yaylalarında, ilçesinde, beldesinde, ilinde geziyoruz ve memleketin sorunlarını dinliyoruz ve sorunları yetkililere iletiyoruz. Bugün de Kars'ın Digor ilçesi 1958'de ilçe olmuş. 22 bin nüfusu var. İlçe merkezinde 3 bin nüfusu var. Ama yazılmamış o kadar hikayesi var ki. Anlatılmamış o kadar sorunu var ki. Bu bölgenin en güzel organik ürünleri Digor'da yetişmektedir ama buradaki organik ürünler de bir türlü anlatılmamış, pazarlanmamış. Buradaki organik ürünlerin coğrafi tescilli belgesi alınmadığı için değerinde satılamamış. Dolayısıyla halk ne yapmış? Yöre halkı, çiftçi, emekçi ürettiğinden kar edemediği için en çok yoğun göçü de Kars'ın Digor ilçesi vermiştir. Biz de artık Kaçkar TV olarak, Serhat Birikim Tv olarak Digor Kaymakamımızla birlikte olacağız. Biraz sonra biz soracağız. Sayın Kaymakam bize Digor'un sorunlarını anlatacak. Bu sorunları nasıl aşacağını ve bugüne kadar neler söyleyeceğini bize anlatacak. Digor Kaymakamı Sayın Enver Zengince ile birlikte Digor'u tartışacağız. Sakın bizden ayrılmayın. Efendim iyi günler. Bize randevu verdiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Biz bir haftadır Anadolu'yu geziyoruz. Bugün de Digor'a geldik. Digor çok önemli bir kent. Yani çok uzun yıllar ertelenmiş, yatırımı ertelenmiş, eğitimde olsun, altyapıda olsun oldukça geri kalmış bir ilçemiz. Tabii izleyicilerimiz önce sizi tanımak ister. Kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Ben de çok teşekkür ederim ilginiz için ve ziyaretleriniz için. İsmim Enver Zengince. Aslen Ordu'nun Kumru ilçesinde doğdum. İstanbul Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesini bitirdim. Üniversiteye müteakip İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde murakiplik yaptım. Daha sonradan kaymakamlık mesleğine intisap ettim. Kaymakamlık mesleğinde Karabük'te, Eskişehir'de, Malatya'da kaymakamlıklarda bulundum. Bir yıla aşkın da Digor'da vazife yapmaktayım.
Efendim, Digor'a geldiniz, 11 aydır görev yapıyorsunuz. Bize Digor'u anlatır mısınız?
Digor tabii, Digor biraz kendi içinde müstakil olarak değerlendirilmesi, biraz da Kars'la beraber tarihinin ve geçmişinin değerlendirilmesi gereken bir ilçe. Malumunuz Kars 5000 yıllık bir tarihi geçmişe sahip olan çok kadim bir şehir. Karsaklardan beraber İskitlerin, Bizanslıların, Osmanlı İmparatorluğu'nun ve Cumhuriyetimizin şimdi devam ettiği kadim topraklara sahip bir memleket. Özellikle Türklerin Orta Asya'dan, Kafkaslardan, Kafkasların güneyinden ve İran'ın kuzeyinden Anadolu'ya girdikleri Kars ve Erzurum hattından Anadolu'nun içlerine ilk yerleşmeleri yaptığı bir toprak burası. Aynı zamanda bildiğiniz üzere Digor, özellikle Kars ahalisi menkıbelerde ve Anlatıldığı gibi Kaf Dağı'nın bulunduğu bir coğrafya. Dede Korkut'un ilk çadırını kurduğu, ilk otağını kurduğu bir memleket burası. Malumunuz bildiğiniz gibi Hasan el Harakani Hazretleri'nin Anadolu'nun manevi komutanının istirahatgahının da bulunduğu bir memleket. Yine Sultan Alparslan'ın Anadolu'nun fethinden önce ilk fütuhatını yaptığı ve Ani Kalesi'nde batıya bakan aslanın yerleştirildiği ve Anadolu'ya ilk istikametinin belirlendiği topraklar bu topraklar. Yine Digor kendi içerisinde bakarsak çok derin bir tarihi geçmişe sahip. Özellikle Orta Çağ krallıkları bakımından Kilittaşı köyümüz var. Tarihi milattan önce 200'lere kadar gidiyor. Baharatlıların ilk başkentlerini kurduğu yer. Yine Müren Katedralimiz var. 7. yüzyıldan kalma Baharatlıların yazlık ikametgahını kullandıkları yer. Bugünkü Ani Katedrali'nin, Fethiye Camii'nin ilk mimari özelliklerini aldığı katedral. Yine bizim Digor'un kendi ismini aldığı Tekor Bazilikası milattan sonra 480'li yıllardan kalma. Yani Digor bakarsak milattan sonra 480 yılından bu zamana kadar şehir vasfını korumuş ve bugüne kadar gelmiş bir şehir. Yine bizim kendi içimizde 5 kiliselerimiz var. Milattan sonra 8. yüzyıla 13. yüzyıllar arasında yapılmış, manastır olarak kullanılmış. Digor bu özellikleriyle baktığımız zaman Kars ve Ani ile tarihsel geçmişi itibariyle bütünsel bir yapı oluşturan, beraber değerlendirilmesi gereken, Türklerin Anadolu'ya ilk girdikleri yer olan Kaf Dağı'nın bulunduğu, aynı zamanda çok geniş tarımsal havzaları, çok bereketli topraklarının olduğu, tarihi değere ve öneme sahip güzel bir şehrimiz.
Efendim ilk kaymakam oldunuz, geldiniz 11 ay önce buraya geldiniz. Hangi sorunlarla karşılaştınız?
Evet, memleketimizin çeşitli yerlerinde vazifeler yaptım, görevler yaptım. Her yörenin coğrafi durumuna göre, sosyal yapısına göre, insan yapısına göre çeşitli sorunları ve sıkıntıları var. Tabii Digor ve Kars bu açıdan bakıldığımızda biraz ulaşım ağı bakımından çok desteklenmesi gereken bir yer. Kars eskisi itibariyle Ardahan, Iğdır ve Kars'tan oluşan 3 ili içerisine alan bir yapı. Çok değerli kültürel yapıları var. Ulaşım ağının ciddi bir şekilde elden geçirilmesi gerekiyordu. Devletimizin bu konuda ciddi çalışmaları var. Biz de takip ediyoruz. Bildiğiniz üzere Kars'la Digor arasındaki 36 kilometrelik bölünmüş yol yapılmış. Yine bizim için çok önemli olan güneye ulaşma, sınır kapılarına ulaşma, ister Iğdır üzerinden, Ağrı üzerinden, Hakkari üzerinden oradaki ticari hareketliliğin Kars'a aktarılması, Kars'ın hem ticaret noktasında hem de turizm noktasında değerlendirilmesi için ulaşım çok büyük önem arz ediyor. Yine devletimizin büyük yatırımı Digor'la Tuzluca'yı Iğdır'a bağlayan büyük bir yol, bölünmüş yol projesi var. İhale edildi, devam ediyor. Biz onu takip ediyoruz.
Yine bu coğrafya için bildiğiniz gibi havayolu ulaşımı çok önemli. Bizim Harakani Havalimanı'na mesafemiz 36 kilometre, çok yakın. Ondan da memleketimiz istifade ediyor. Yine bildiğiniz gibi bizim Bakü-Tiflis hattından lojistik olarak değerlendirilmesi gereken bir ticari hareketliliğimiz var. Digor'a yansımaları var. Bununla ilgili devletimizin ciddi projeleri var. Yine Sivas'ta Kars arasını bağlayan bir hızlı tren projeleri var. Ulaşımla ilgili ciddi projeleri vardı. Digor'un Kars'a bağlanması, Iğdır'a bağlanması ile ilgili ama devletimizin çok ciddi bu konuda yatırımları var. Biz de kaymakamlık olarak hükümetimizin, devletimizin yatırımlarını takip ediyoruz.
Efendim buraya geldiniz, 11 ayda neler yaptınız?
Evet. Digor daha önce belirttiğim gibi hem iller arasında hem de ilçe ile köyleri birbirine bağlayan yol aksları arasında bir takım yenileştirmeler, bir takım yeni yol ağlarının eklenmesiyle ilgili sıkıntıları vardı. Sayın Valimizin himayeleriyle biz bu konuda ciddi çalışmalar yaptık bu konuda. Yani önümüzdeki yıllara Digor'un köyleriyle yol ağlarının tamamen elden geçirilmesi, yenilenmesi yapılanların yenilenmesi yapılması, bakım onarımının yapılması gerekenlerin bakım onarımının yapılması noktasında ciddi çalışmalarımız oldu. Bundan sonra da çok ciddi çalışmalarımız var. Özellikle çok sayıda olmamasına rağmen yine su sorunu, su sıkıntısı çeken köylerimiz vardı. Yine Sayın Valimizin himayelerinde bu köylerimizi suya kavuşturduk. Suyu olmayan hiçbir köyümüz kalmadı. Yine tabii bizim Digor'un 22 bine yakın ortalama bir nüfusu var. Genç de bir nüfusu var. Bu nüfusun 5 binin üzerinde eğitim çağında okuyan öğrencilerimiz var. Bizim için çok değerli, çok da kıymet veriyoruz. Bu konuda da ciddi manada çalışmalarımız var. Yine Milli Eğitim Bakanlığı'yla DAP'la beraber ilçemize bir tane kütüphane kazandırdık. Özellikle öğrencilerimizin hem kitap noktasında, doküman noktasına faydalanabilmeleri, liselere giriş sınavına hazırlanabilmeleri ve üniversite sınavına hazırlanabilmeleri için hem materyal noktasında hem doküman noktasında hem de çalışmalarına uygun bir ortamda yapabilmeleri için bir ortam sağladık. Ciddi manada katkıları oldu ilçemize.
Efendim bundan sonra neler, yani önünüzdeki ne gibi projeler var, neler yapmayı düşünüyorsunuz?
Evet. Digor bir önceki konuşmamda da söylediğim gibi aslında hem Kars'la beraber hem de Ani ile beraber aynı hinterlandın içerisinde yer alan çok kadim bir tarihi, geçmişi ve kültürel varlıklarıyla dolu bir şehir. Bunların ciddi manada değerlendirilmesi lazım. Hem bu değerlendirmenin, bu katkının Digor'a çok büyük bir katkısı olacak hem de Kars'la beraber bir ekonomik olarak, kültürel olarak gelişmesine çok ciddi manada katkıları olacak. Bizim Beş Kilise dediğimiz çok önemli bir tarihi varlığımız var. İlçe içinde çok önemli. Buranın turizme kazandırılması ile ilgili ciddi manada çalışmalarımız var, projelerimiz var, devam ediyor.
Akabinde tabii ki Kilitaşı köyümüz var. Çok bakir bir köy. Milattan önce 200 yıllardan gelen bir tarihsel geçmişi var. Onun turizme kazandırılması ile ilgili ciddi projelerimiz var. Yine daha önce de söylediğim gibi aslında bir farkındalık yaratmak, insanlarımızın dikkatini çekmek, hem biraz tarihi geçmişi insanlara hatırlatmak, hem de insanlara coğrafyanın ve toprakların kıymetini hatırlatmak için söylediğim gibi Türklerin ilk Anadolu'ya geçtikleri yer olması, Anadolu'nun kapılarını açan memleket olması, Dede Korkut'un otağını kurulan bir memleket olması ile ilgili tarihsel bilincin arttırılması, tarihsel şuurun arttırılması, insanların atalarının ilk ayak bastıkları, ilk yerleşimini kurdukları bu topraklara gelinmesi ile ilgili tanıtım projelerimiz var. Bununla ilgili ciddi çalışmalarımız var.
Digor'un çok zengin insanları var gurbette. Buraya onların yatırım yapmaları için herhangi bir projeniz var mı? Çağrınız var mı? Sonuçta bu yayını Digorlar'da izleyecek.
Evet. Tabii ki ben bütün Digorlu hemşerilerime, bütün Karslı hemşerilerime, bu toprakları, bu vatanı seven, değer veren, kıymet veren her hemşerime sesleniyorum. Bir toplumsal kalkınma dediğimiz zaman bunun en büyük ayaklarından bir tanesi devlet ve aynı zamanda diğer büyük ayağı o toplumda var olmuş, yaşamış, hatırası, geçmişi, anı birikimi olan insanların bugün belli seviyelere gelmiş, ekonomik olarak, makam olarak, mevki olarak belli bir statülere ve rollere gelmiş insanların bir araya gelmesi, bir birliktelik oluşturulması ve bu şuurla o memleketin kalkınmasında gönülden çalışması gerekiyor. Bu inançta bir insanım. Dolayısıyla ben Digorlu hemşerilerime ve Karslı hemşerilerime Digor'un kalkındırılması, daha da ileriye götürülmesi için desteklerini, beraber çalışmak için şevkimizin, arzumuzun olduğunu, hem memleketlerine ziyaret için gelmelerini, hem ata topraklarını yad etmek için gelmeleri, aynı zamanda kalkınması için de elinden gönlünden gelebilecek imkanları olan insanları memleketimize davet ediyoruz. Kapımız, gönlümüz açık.
Sezgin bana efendim son cümlelerinizi alabilir miyiz?
Evet. Ben özellikle şahsınıza bizi ziyaret ettiğiniz için, bu topraklara kıymet verip ilgi alaka gösterdiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum hepinize beraber. Ben ülkemizin, memleketimizin, yurdumuzun dört bir köşesinde olan Digorlu hemşerilerimizi, ata topraklarını, tarihsel geçmişi birikimi olan bu güzel toprakları her zaman ziyarete, bu topraklara gelmelerini bekliyorum. Son Hasan el Erkani Hazretleri'nin sözüyle tamamlayayım. Türkmenistan diyarından Şam diyarına kadar her kimin eline bir diken batmışsa o acı, o üzüntü bizim üzüntümüz diyerek insana kıymet veren, insana değer veren bir geçmişin birikimine sahip bir toprak burası. Bu hoşgörü, bu gönül, bu sevgiyle memleketimizin her tarafında olan Digorlu hemşerilerimi canı gönülden kucaklıyorum.
Evet. Sevgili seyirciler, bir Serhat Gündem programının sonuna geldik. Yayında yapımda emeği geçen arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Bugün bizi makamında kabul eden, sorularımızı cevaplandıran Digor Kaymakamı Sayın Enver Zengince'ye de çok teşekkür ediyorum. Başka bir yayında buluşmak üzere. Hoşçakalın.